Tabii Trump'ın One Man Show'unu izledik. Yani bu barışın en önemli sağlayıcısı benim ifadesini tam anlamıyla kameraların önünde gerçekleştirdi. Hem İsrail'de hem de Mısır'daki toplantılarda patron benim mesajını verdi ve bütün liderler de bunu kabul ettiler. Saatlerce Trump'ı beklediler Mısır'da. Ardından arkasında dizilip konuşmasının bitmesini beklediler. İsrail tarafında da daha farklı bir şey oldu. İsrail'de de yine kendi iradesini ortaya koydu Trump ve barışı getiren adam olarak İsraillilere de mavi boncuk dağıttı. Herkese mavi boncuk dağıtıyor. Tam bir emlakçı mı diyeyim, tam bir satış ve pazarlama uzmanı gibi herkesle ilgili olumlu cümleler söylüyor.
Evet.
Bazılarına gerçekten inanıyor bence. Bazılarına da biraz böyle işte hoşuna gitsin insanların diye konuşuyor zannediyorum. İtalya Başbakanı ile ilgili söyleyecek bir şey bulamadı. Çok güzelsin filan dedi. Arkasına döndü. <laughs> Yani o da benim çok garibime gitti. Yani <laughs> ona da başka bir şey söyledi. Pakistan <laughs> Başbakanı'na söz verdi. Orada bir sürü cumhurbaşkanı var. Pakistan Başbakanı'na söz verdi. Meğer Pakistan Başbakanı geldi. Bizim yakın müttefikimiz, kardeş ülkenin lideri.
Gel lütfen buyur dedi.
Trump için şey dedi.
<laughs> Yıkadı, yağladı.
Yani lütfen dedi gel konuş dedi. Nobel'e aday gösteriyoruz dedi Pakistan Başbakanı da. Trump'ı övmeye gelmiş o da yani oraya.
Evet.
O da bir enteresanlıklardan bir tanesiydi. Garip şeyler yaşandı yani. Ama neticede tabii bugün itibariyle bu programda da çok konuştuk. İsrail'i kim durduracak? İsrail'i kim durduracak? İsrail'i Trump durdurdu.
Evet.
Evet, bedeli çok ağır oldu. Çok kayıp oldu. Ama yani bunun bütün bu komediyi farklı şekillerde yorumlayabiliriz ama günün sonunda en önemli adım ve baskı Trump'tan geldi. Katil Netanyahu'yu durduran adam Trump. Yani bunu kayda geçirmemiz gerekiyor bu programda da.
Evet. Evet.
Kanın akmasını engelledi, bir şekilde yaptı. Yani kimileriyle dalga geçiyor, kimilerinin parasını alıyor, kimine başka bir şey söylüyor ama yani defalarca söyledik İsrail'i kim durduracak diye. Sonunda durdurdu.
Yani sen de Cem'e katılıyor musun?
Burası önemli.
Mesela demokratlar olsaydı iktidarda Joe Biden mesela neydi o kadının adı? Adayı.
Clinton, Hillary Clinton.
Hillary Clinton. Hillary
Yok yok yok. Trump'ın karşısı.
Kamala Harris.
Kamala Harris olsaydı mesela bu barış sağlanır mıydı?
Kamala Harris. Kamala Harris.
Mesela senin kanaatin ne? Ben de Cem'e katılıyorum da senin fikrini de öğrenmek isterim.
Yani bu barış sağlanamadı zaten. İşte bir sürü plan yapmışlar. Nagihan da anlattı. Hiçbir tanesini uygulamaya beceremediler. Yani neticede burada iş bitirici bir adam var. Trump bir şekilde bu işi çözüyor.
Evet. Evet.
Hamas çok insan kaybetti. Filistin çok insan kaybetti. Bir sürü çocuğun acılı anlarına tanıklık ettik yani. Yüreğimiz dağlandı. Ama burada Bu olayların dışında bir cümle kuracağım. Yanlış anlaşılmasın. Yani ulus olmanın, kendini var etmenin maliyeti de bu. Türkiye Cumhuriyeti de Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı'nı verirken bir sürü can kaybetti. Müthiş bir mücadele verildi. Ama bugün gelinen nokta inşallah İsrail'in sabotajıyla karşılanmaz. Barış sağlanmadı henüz. Bir ateşkesin yeni ilk adımları atılıyor ama Filistin davası bence buradan büyüyerek çıkan bir dava oldu. Bir de Trump defalarca, 4 defa Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bahsettiniz siz. 4 defa teşekkür etti Erdoğan'a. Burası çok önemli.
Överek.
Bizim Türkiye açısından bakmamız gereken yerlerden bir tanesi burası. Şunu net bir kere söylemek istiyorum yani. Eğer Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan devreye girmeseydi Hamas o masaya oturmazdı.
Evet.
Hamas'ı ikna eden Tayyip Erdoğan'dır.
Doğru.
Yani ne Amerikalıların yaptıkları planlar, ne Tony Blair'in yazdığı plan, ne başka bir şey. Onların hiçbir tanesi değil yani. İstedikleri planı yapsınlar.
Çünkü Hamas'ın ve Gazze'lilerin güvendiği başka bir lider yok.
Orada Hamas'ı masaya oturtan çözüm iradesini yok. Hamas'ın masada oturmasını sağlayan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir ve Recep Tayyip Erdoğan'dır. MİT Başkanı İbrahim Kalın'dır. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dır. Erdoğan öncülüğünde. Türkiye olmasaydı bu barış olmazdı yani. Bir kere bunu net bir kayda geçirelim. Trump evet Netanyahu'yu durdurdu. Tayyip Erdoğan da barışın en önemli anahtar ismi olarak masada yerini aldı. Bu iki isim olmasa bu iş bugün böyle bu fotoğrafı göremezdik. Evet, Mısır çok önemli bir ülke. Arap dünyasının lideri bir ülke. Çok saygın bir ülke. Katar öyle. Bu işe önemli oranda destek veren bir ülke. Mali destek veren de bir ülke. Ve onlar da Hamas'la iletişimleri çok iyi. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Recep Tayyip Erdoğan olmasa bu imza atılamazdı. Ve devamında da Türkiye'nin garantörlüğü son derece önemli yani. Tayyip Erdoğan'a duyulan güven. İçeride muhalefet çok farklı şeyler söylüyor. Sosyal medyada inanılmaz laflar görüyorum, inanılmaz eleştiriler görüyorum. Ama bu apaçık gerçeği ortadan kaldırmıyor. Recep Tayyip Erdoğan yine damgasını vurdu ve bu barışın temelini atan isimlerden bir tanesi oldu. Hamas'ı asıl ikna eden Türkiye'dir. Hamas'ı asıl ikna eden Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Evet.
Bu çok önemli ve bu rahatsızlık da yaratıyor.
Fatih.
Bak bir cümle daha söyleyeceğim abi. Bu o masada oturan ülkeler arasında bile rahatsızlığa sebep oluyor. Tayyip Erdoğan'ın ve Türkiye'nin pozisyonu. Bunu daha sonra ilerleyen programlarda konuşuruz.
Evet.
O nedenle bunu kayda geçirmek istedim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili Trump'ın böyle abartılı son toplantılarda işte Washington ziyaretinde vesaire olumlu cümleler kullanması, teşekkürlerini ve takdirlerini bildirmesi bazı kesimler tarafından da abartılı bulunuyor, eleştiriliyor. Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi bu Gazze işi bir noktaya geldi. Bundan sonra ilerleyecek. Türkiye'nin rolü burada çok fazla.
Ben bu övgüleri biraz da şuna bağlıyorum. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 talebi var, F-16 talebi var ve bazı diğer silah donanımları istiyoruz, mühimmat istiyoruz vesaire alacağız. Ve bunlar Amerikan Kongresi'ne gidecek. Trump bu sözleriyle Amerikan Kongresi'ne de mesaj veriyor bence.
Evet, bu çok enteresan bir bakış açısı Fatih.
Amerikan Kongresi'nde bu konular gündeme geldiğinde,
Ya, evet, çok
evet, Türkiye Amerikan Kongresi'ne diyor ki oradaki toplantıda kongre üyelerine, Tayyip Erdoğan benim her zaman yanımda. NATO'da kriz çıkıyor, Tayyip Erdoğan yanımda. Gazze'de kriz çıkıyor, Tayyip Erdoğan yanımda. Suriye'de kriz çıkıyor, Tayyip Erdoğan yanımda. Libya'da kriz çıkıyor, Tayyip Erdoğan yanımda. Tayyip Erdoğan'a ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne gerçek olması gereken değeri 10 yıllık aradan sonra düzelterek Trump veriyor. Ve bu mesajlarıyla da bence yarın kongrede bu konular gündeme geldiğinde kongre üyelerine de bunları tek tek anlatacak. 8 tane barış anlaşması imzaladım diyor. Belki bunların 5-6 tanesinde Türkiye'nin devreye girmesini gördük yani. Türkiye tüm masalarda oturdu. Washington'da verilen fotoğrafta da Türkiye Trump'ın yanındaydı. Bugünkü fotoğrafta da o 4 ülkeden bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ben Trump'ın bu sözleri özellikle söylediğini düşünüyorum. Evet, belki arkadaşlarımız daha iyi biliyorlar. İngilizce konusunda bizden çok daha iyiler. Trump'ın 500 kelimeyle ya da 100 kelimeyle pardon konuştuğunu söylüyorlar ama adam 100 kelimeyle konuşuyor ama hakkını da veriyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkını da veriyor. 100 kelime ile konuşsa bile her vurgusunda bunun altında ben bu ifadelerin olduğunu düşünüyorum.
100 kelimeyle konuşuyor ama aynı zamanda konuşturuyor da.
Konuşturuyor da. <laughs> Yani önemli bir toplantıydı. Bir kere şu var. Bakın onu siz yayının başında söylediniz ve geçtiniz. Bence çok önemli. O tweet attım ben yani o işi öğrendikten sonra. İkinci One Minute hadisesi dedim. Türkiye, eksik yanlış biliyorsam arkadaşlar düzeltsinler lütfen. Netanyahu'nu Sisi davet ediyor bu Şarm El Şeyh'teki zirveye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu öğrendiği andan itibaren, Netanyahu'nun geleceğini öğrendiği andan itibaren uçağa pas geçirtiyor, geri dönün talimatı veriyor. Uçaktaki pilotlara ve ekibe. Netanyahu'nun meşruiyet kazanmasını, Netanyahu'nun bu kadar katliamdan sonra Trump'ın da katıldığı, Recep Tayyip Erdoğan'ın da olduğu, bir sürü devlet başkanının olduğu o toplantıda yer bulmasına itiraz ediyor. Bu çok değerlidir. Bu asla unutulmaması gereken bir şeydir. Ve ben şunu da iddia ederek söylüyorum.
Hiçbir lider bunu yapmadı.
Ya şimdi biz kendisi Cumhurbaşkanı Erdoğan Sisi'yi arıyor.
Eğer Mısır Devlet Başkanı Sisi ile görüşüyor o anda Kızıldeniz'in üzerine açıldıklarında, Netanyahu gelirse ben gelmem diyor. Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı da talimat veriyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio'yu arattırıyor. Aynı mesajı Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan da Amerikalı mevkidaşına iletiyor. Netanyahu gelirse biz gelmiyoruz diyor. Ve ondan sonra işin şekli değişiyor. Amerikalılar Tayyip Erdoğan'ı çok yakından tanıyor Trump. Sert adamdır, seviyorum diyor ya, o laflar boşuna değil.
Evet, evet.
Tayyip Erdoğan'ın niye sert olduğunu da anlıyor.
Dediğini yapar diyor yani. Evet.
Dediğini yapar demek aslında o. Ve ondan sonra Netanyahu gelmeyeceği açıklandıktan sonra Cumhurbaşkanımızın uçağı Şarm El Şeyh'e iniş yapıyor. Yani bu çok önemli bir şey. Orada 20 tane belki daha fazla devlet başkanı var. Hiçbir devlet başkanının yapamayacağını Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Ve Netanyahu'nun o toplantıya gelmesi bu toplantının sabote edilmesi anlamına gelirdi bence. O kadar katliamdan binlerce insanı öldürdükten sonra bu toplantıda bir meşruiyet kazanacaktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu engelledi. Diğer ülke liderlerinden de benzer tavırlar gelmiş ama belirleyici tavrı gösteren,
Yani bir soykırımcının bir taraf olarak oraya katılması kadar acı ve korkunç bir şey olamazdı herhalde tabii. Evet Fatih, bu konuda ekleyeceklerim var mı?
ya bir de bu şu anlama geliyor.
Bir şey daha soracağım sana çünkü.
Yani son cümlemi, şunu söyleyeyim abi. Yani sadece burada değil, İsrail'in bu noktada meşruiyet kazanacağı her hareketi Türkiye Cumhuriyeti Devleti engelleyecektir. Bugün değil, bundan sonraki toplantılarda da. Mutlaka bunun hesabını soracak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Recep Tayyip Erdoğan.
İsrail'in demeyelim de Netanyahu'nun diyelim özellikle.
Yani bu tavır Netanyahu'nun diyeyim. Evet, bu Başbakan Netanyahu'nun meşruiyet kazanmasını her fırsatta engelleyeceğini ben düşünüyorum. Ve bu tavrı gösterecek başka bir siyasetçi de var mı bilmiyorum. Oradaki kimse gösteremezdi Cumhurbaşkanı.
Evet. Şimdi
Türkiye'nin inşaat sektöründe ne kadar iyi olduğunu herkes biliyor. Türk müteahhitleri dünyada ikinci sırada. Yani inşaat ve bu müteahhitlik işlerinde çok iyi bir pozisyonda. Birçok ülkede farklı farklı binalara ve havalimanlarına, işte demir yollarına vesaire imza atıyorlar. Altyapı taahhüt işlerinde çok iyi Türkiye. Yani Suriye'den sonra Gazze'de de Türk müteahhitlerini görür müyüz? Bence görürüz. <clears throat> Allah bir daha göstermesin. Türkiye çok büyük bir deprem atlattı. Çok kayıplarımız oldu. Ve 2 yıl içerisinde neredeyse işte bu yıl sonuna kadar 450 bin konutu teslim edecek Türk taahhüt sektörü, müteahhitler. Ondan sonra bu insanlar ne yapacaklar? Bu kadar tecrübeli bir sektör kendine alan arayacak tabii. Türkiye içinde de çok fazla inşaat yapılıyor ama yani Suriye'de olsun ve eğer imkan sağlanırsa Gazze'de olsun, ben Türk müteahhitlerinin orada bu işlerin altına imza atacağını tahmin ediyorum. Zaten ister istemez gideceğiz. Çünkü çevre ülkelerinde bu kadar büyük işleri yapabilecek ölçekte firma yok. Bu kadar büyük kapasite yok.
evet.
Türk taahhüt sektörü, Türk inşaat sektörü hem Gazze'de hem Suriye'de mutlaka faaliyet gösterecektir.